Majesteleri, adamlarım gece gündüz demeden çalışıyor. Neden onun oğluna suikast düzenlemek istiyorsunuz?
Sana yardım etmekle ilgilenmiyorum. Trak buna değmez.
Ama o Kuzey Ordusu'nun başındaki isim.
Sadece Kuzey Ordusu ne yapabilir ki? Asıl önemli olan Tokyo'nun ne istediği. Bizim işimize yarayacak tek şey Çin'in teslim olmasıdır. Bu da ancak General Tank öldüğünde olur. İkisi arasındaki savaş kaçınılmaz.
İşleri berbat ettik. Usta bir dövüşçünün ortaya çıkmasına inanamıyorum.
Bu kadar kafa yormaya gerek yok. Artık onun kim olduğunu öğrenmemiz önemli. Acele edin ve onu araştırın. Hadi.
Japon askerleriyle dövüşürken adamın biri ortaya çıkmış. Bırak bunu biz halledelim. Senin için ne kadar çok kimlik o kadar iyi. Elimizden gelen yardımı yaparız.
Yazıyor, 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 yazıyor. Japonlara karşı koyan gizemli adamı yazıyor.